3.
Tarla faresi ve şehir faresi.
Tarla faresi ve şehir faresi. Bir zamanlar rahatına düşkün bir şehir faresi vardı. Günlerini mutlulukla geçiriyordu. Ancak bir gün şehrin gürültüsünden sıkılıp gezip dolaşmak için kırlara gitmeye karar verdi. Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra dağın eteklerine kurulmuş küçük bir köye ulaştı. O sırada şarkılar söyleyerek gezen tarla faresiyle karşılaştı. "Merhaba, sen yabancısın herhalde. Nereden geliyorsun?" diye sordu tarla faresi. Şehir faresi, "Ben şehirden geliyorum. Hani şu büyük binaların ve hızlı arabaların olduğu yer" diye cevap verdi. İki fare bütün günü birlikte geçirdiler ve kısa zamanda arkadaş oldular. Tarla faresi köy evlerini gezdirdi, yiyeceklerin saklandığı kileri gösterdi. "Hiç bu kadar yiyeceği bir arada gördün mü?" Şehir faresi güldü. "Oo, sen bir de şehirdeki evleri görsen şaşarsın." Birlikte kırlarda gezip sebze bahçelerini dolaştılar. Bu güzellikleri hiç görmemiş olan şehir faresi çok heyecanlandı. Ama çok yorulmuştu. Aynı zamanda açtı ve bir şeyler yemek istiyordu. Tarla faresi ona basit köy yemekleri hazırladı. Tarladan kopardığı taptaze sebzelerden ikram etti. Şehir faresi tıka basa yedi. Ancak şehir faresinin aklı hep evdeki yemeklerdeydi. Tarla faresi neşe içinde sordu. "Nasıl, beğendin mi yiyeceklerimizi?" "Ah ah fare kardeş, teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi ama," dedi içini çekerek. "Sen bir de şehirdeki yiyecekleri görsen öyle lezzetli ki her şeye bayılırsın" diye devam etti. Şehir faresi bir süre misafir kaldı o köyde. Eve döneceği gün, "Hey dostum, dilersen sen de benimle birlikte şehre gelebilirsin." Tarla faresi heyecanlandı ama daha önce şehre hiç gitmediği için bu daveti seve seve kabul etti. "Teşekkür ederim. Buna çok sevinirim. İşlerimi toparlayıp kısa zamanda seni ziyarete gelirim" deyip şehir faresini uğurladı. Tarla faresi bir süre sonra şehre gitme hazırlıklarını tamamladı. Birkaç gün süren yorucu bir yolculuktan sonra şehre ulaşan tarla faresi, "Vay ne kadar büyük binalar, ne kadar geniş caddeler" diyerek görkemli şehre hayranlıkla bakakaldı. Biraz müddet sonra şehir faresinin yaşadığı malikaneye ulaştı. Şehir faresi onu memnuniyetle karşıladı. Tarla faresine kendisini takip etmesini